Efendim merhabalar, yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Kanalıma hoş geldiniz. İzlemeye başladığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Yozgat'ın hemen girişinde sağ tarafta sessiz sedasız gidilip gelinen güzel bir park var. Koç Emek Parkı. Şimdi kısaca orayı sizlere göstermeye çalışacağım. Efendim işte buradan parka giriliş yapılıyor. Sağ taraftaki yol ve sol taraftaki yol. Seçim sizin. İkisi de aynı yere çıkıyor. Ama espri yaptım ama. <laughs> Evet, sessiz sakin dedim çünkü buraya pek kimseler gelip gitmiyor işin aslı. Burada bir zamanlar yine gezmiştim ama o videoyu yayınladım mı hatırlamıyorum. Yine öyle o zamanlar da kıştı. Efendim böyle yüksek gerilim hattı var. Bunun altında pek böyle barakalar yok. Hemen sol tarafta var oturulacak yerler. Ama dediğim gibi böyle sessiz sakin. Yazın da burada ön tarafında tosttur çaydır satılan bir mekan var. İşte bahsettiğim yer de burası. Galiba aktif çalışıyor çünkü balık ekmek falan burada var. Oradan da o malzemeleri alıyorsunuz. Buraya çıkıyorsunuz veya kendiniz hazırladığınız malzemelerle buraya gelebiliyorsunuz. Biz etrafından şöyle manzaralara bakalım. Evet, buranın adı Koç Emek Parkı olarak biliyoruz. O şekilde. Bilmiyorum bu yüksek gerilim hatları sesimizi etkiliyor mu? Bizim mikrofonda biraz sıkıntı var. Derme çatma yaptığımız mikrofonla bazen bu tür yüksek gerilim hatları ve baz istasyonları sinyalde kesintiye oluşturabiliyor. Şimdi ön tarafa doğru geçeceğiz. Ha, şunu demek istiyorum. Bu bölüm de mesela değerlendirilebilir. Vatandaş gelip burada yazın işte farklı bir mekanda sohbettir veya pikniktir yapabilir. Şöyle manzaramıza buradan bakalım. Aslında yazın şuraya gelmek gerekiyor. Bakın buradan su akıyor. Bu tabii ki ta Kirazlı Göleti'nden gelen su.
Karşı taraftaki bölümü biliyorsunuz, Atatürk yolu. Cemil Çiçek Bulvarı. <clears throat> Şimdi daha çok vatandaşların kullandığı alana şuradan geçiş yapacağız. Evet, piknik alanı yapılmış. Burada bir ızgara konulmuş. Bu da değişik. Altı boş. Şuna bakalım. Evet, işte bu şekilde oturma yerleri var. Şimdi bu soğukta oturulmaz tabii ki. İnanın çok soğuk. Rüzgar yok. Bu soğuğu biraz kırıyor. Biz gezmeye devam edelim. Şurada bir yapı var. Acaba ne binası bilmiyorum. Gidip bir kapıyı çalalım bakalım. Ne binasıymış? Öncesinde şuradan yüksekte olduğumuzu gösterebileceğim manzaraya geçelim. İşte. Efendim burası anladığım kadarıyla şuradan minareyi görünce hemen farkına vardım. Çok da gezdiğimiz için bunları tabii ki tecrübe edindik. Bunların kapıyı çalmadan nasıl binaları olduğunu hemen anlayabiliyoruz, şaka bir tarafa. Efendim bay ve bayan lavabo var. Burada ön tarafta da mescit var. Evet. Bayan mescit, bay mescit. İşte. Şu bölüme de bir bakalım. Ondan sonra o tarafa doğru dönüş yapalım. Tamer Otavlı Hayratı. Zamanında bir çeşme yapılmış. Tabii kış şartlarıyla olsa gerek. Su akmıyor. Burada bir mescit var efendim. Hemen bakalım.
Şuradaki halıyı toplamışlar. Tahmin ediyorum buraya su gelmiş, kabarmış. Minarenin alemi üst tarafta. Minaremiz de burada. Şu ağaçlar dut ağaçları, farklı bir görüntüsü oluyor. Böyle aşağı doğru dallarının sarkması güzel bir görüntü oluşturuyor. Şöyle baktığımızda 5-6 tane oturacak alan var bu bölümde. Evet, 5-6 tane oturacak alan var bu bölümde. İşte vatandaşlar buraya farklı bir hem de Yozgat'ın hemen yanında, fazla uzaklarda değil, gelip burada zamanlarını geçiriyorlar. Yazın ben buradan geçerken de birçok defa denk geldi, gördüm. Yazın video çekmeye zaman olmamıştı. İşte parkın bir başka girişi de burada. Yozgat Belediyesi Koç Emek Parkı. Yozgat'ın farklı yerlerini göstermeye devam ediyorum. Video kütüphanemiz büyümeye de devam ediyor. Videoyu beğendiyseniz beğenip altına da yorum yazarak kanalımızın büyümesine yardımcı olabilirsiniz. Sizler için gezmeye devam ediyorum. Soğuk hava ama olsun, üşümedim demeyeyim ama üşüdüm. Neyse, inşallah bir başka videoda görüşene kadar bu sefer de Koç Emek Parkı'nın oradan sizlere veda ediyorum. Allah'a emanet.